Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Altıncı Risale olan altıncı kısım. Kur'an-ı Hakîm'in tilmizlerini ve hâdimlerini ikaz etmek ve aldanmamak için yazılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekümun nar. Şu altıncı kısım ins ve cin şeytanlarının altı desiselerini inşallah akîm bırakır ve hücum yollarının altısını seddeder. Birinci desise: Şeytan-ı ins, şeytan-ı cinniden aldığı derse binaen Hizbü'l-Kur'an'ın fedakar hadimlerini hubbu cah vasıtasıyla aldatmak ve o kutsi hizmetten ve o manevi ulvi cihattan vazgeçirmek istiyorlar. Şöyle ki, insanda ekseriyet itibarıyla hubbu cah denilen hırs-ı şöhret ve hotfuruşluk ve şan-ı şeref denilen riyakârane halklara görünmek ve nazar-ı âmmede mevki sahibi olmaya ehli dünyanın her ferdinde cüz'i külli arzu vardır. Hatta o arzu için hayatını feda eder derecesinde şöhretperestlik hissi onu sevk eder. Ehli ahiret için bu his gayet tehlikelidir. Ehli dünya için de gayet dağdağlıdır. Çok ahlak-ı seyyiyenin de menşeidir ve insanların da en zayıf damarıdır. Yani bir insanı yakalamak ve kendine çekmek, onun o hissini okşamakla kendine bağlar, hem onun ile onu mağlup eder. Kardeşlerim hakkında en ziyade korktuğum, bunların bu zayıf damarından ehli ilhadın istifade etmek ihtimalidir. Bu hal beni çok düşündürüyor. Hakiki olmayan bazı biçare dostlarımı o suretle çektiler, manen onları tehlikeye attılar haşiye. O biçareler kalbimiz üstad ile beraberdir fikriyle kendilerini tehlikesiz zannederler. Halbuki ehli ilhadın cereyanına kuvvet veren ve propagandalarına kapılan, belki bilmeyerek hafiyelikte istimal edilmek tehlikesi bulunan bir adamın kalbim safidir, üstadımın mesleğine sadıktır demesi bu misale benzer ki birisi namaz kılarken karnındaki yeli tutamıyor, çıkıyor, hades vuku buluyor, ona namazın bozuldu denildiği vakit o diyor, neden namazın bozulsun, kalbim safidir.
Ey kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'an'da arkadaşlarım! Bu hubbu cah cihetinden gelen dessas ehli dünyanın hafiyelerine veya ehli dalaletin propagandacılarına veya şeytanın şakirtlerine deyiniz ki, evvela rıza-i ilahi ve iltifat-ı rahmani ve kabul-ü Rabbani öyle bir makamdır ki, insanların teveccühü ve istihsanı ona nispeten bir zerre hükmündedir. Eğer teveccüh rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü o teveccüh rahmetin inikası ve gölgesi olmak cihetiyle makbuldür. Yoksa arzu edilecek bir şey değildir. Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez. Hubbucah hissi eğer susturulmazsa ve izale edilmezse yüzünü başka cihete çevirmek lazımdır. Şöyle ki, sevab-ı uhrevi için dualarını kazanmak niyetiyle ve hizmetin hüsnü tesiri noktasında gelecek temsildeki sırra binaen belki o hissin meşru bir ciheti bulunur. Mesela Ayasofya Camii ehli fazıl ve kemalden mübarek ve muhterem zatlarla dolu olduğu bir zamanda tek tük sofada ve kapıda haylaz çocuklar ve serseri ahlaksızlar bulunup caminin pencerelerinin üstünde ve yakınında ecnebilerin eğlenceperest seyircileri bulunsa, bir adam o cami içine girip ve o cemaat içine dahil olsa, eğer güzel bir sada ile şirin bir tarzda Kur'an'dan bir aşir okusa, o vakit binler ehli hakikatin nazarları ona döner, hüsnü teveccühle, manevi bir dua ile o adama bir sevap kazandırırlar. Yalnız haylaz çocukların ve serseri mülhitlerin ve tek tük ecnebilerin hoşuna gitmeyecek.
İşte güzel bir aşir okudu. Cenab-ı Hak onu nasip etti. Bak Tayyip Bey'e ihsan etti bu şeyi. Adam <laughs> lütfetti. Allah'ın lütfu oldu. Evet.
Eğer,
Bir daha bir daha o cümle, cümle, cümle.
evet, mesela Ayasofya Camii, ehli fazıl ve kemalden mübarek ve muhterem zatlarla dolu olduğu bir zamanda, tek tük sofada ve kapıda haylaz çocuklar ve serseri ahlaksızlar bulunup, caminin pencerelerinin üstünde ve yakınında ecnebilerin eğlenceperest seyircileri bulunsa, bir adam o cami içine girip ve o cemaat içine dahil olsa, Eğer güzel bir sada ile şirin bir tarzda Kur'an'dan bir aşir okusa, o vakit binler ehli hakikatin nazarları ona döner, hüsnü teveccühle, manevi bir dua ile o adama bir sevap kazandırırlar.
Burayı Sungur abi böyle derste biz bir üstad derste denk geldi. Burayı okurken Hazreti Üstad demiş, tam ben burayı ona ders veriyordum. Ondan e, Mustafa Necati kapıyı açtı, içeri girdi. Maarif Vekili.
Ha.
Ondan. Çık dışarıya, ne giriyorsun demiş. Ondan sonra Mustafa Necati'yi kovmuş.
Üstad mı kovuyor?
Yok.
Yok,
Yok.
He he. Evet.
Mustafa Kemal kovuyor.
Hı hı.
Ondan sonra çık dışarıya diye, ondan ne giriyorsun içeriye diye. Ondan ve Mustafa Necati çıkıyor. Hocam devam et diyor. Ondan burayı Üstad ona bizzat kendisine ben ders verdim diye. Bu şeyi ondan Sungur abi burada, burada anlattı.
Evet.
Bilmiyorum siz e, yani denk gelen
Evet, evet, evet.
Hatırlayan var mı?
var mı? Böyle bir şeyle. Evet. Hazreti Üstad ona aynen şeydi. Maarif vekilini kovmuş yani. <laughs>
Evet. Oho. Evet.
Evet. Yani Üstad e, yani şeyde e, yapılması lazım gelen Ankara'da, Ankara, İstanbul'da İngilizlere karşı, işgal kuvvetlerine karşı ne yapılacaksa bunları yapmış burada zaten.
Ya öbür bir tane daha var, onu koy.
Fütuhat Sitte, Şeyhülislam'ın fetvasını muallel olduğunu ispat eden, ondan sonra bütün burada ehl-i imanı, e, harp okul talebelerini hepsini Ankara'ya göndermiş. Binbaşı Refik Bey, Allah rahmet etsin, hep anlatırdı. Ondan çok şey o talebeler tereddütte kalıyorlar. Ankara'ya mı padişaha mı ittiba edelim diye. Şeyhülislam'ın çünkü fetva vermiş. Ondan sonra e, demiş Binbaşı Refik Bey diyor, ben de o talebelerdenim. Demiş ya bizim hemşeri bir alim var, büyük bir alim. Ona gidelim, soralım, o ne derse öyle yapalım. Öyle deyince peki diyorlar ondan. E, üç kişilik bir heyet, e, yani bir, bir ferdi de Refik Bey. Binbaşı Refik Edebali.
Hmm.
Ondan sonra e, ve e, şey diyor, Sultanahmet'te Cuma namazından sonra e, bu köşedeki caminin alt tarafında çay bahçeleri vardı eskiden. Ondan sonra o, orada üstadı ziyaret ediyorlar. Üç tane harp okul talebesi. Biz yani Ankara'ya mı gideceğiz?
Çünkü Şeyhülislamlık bağlı diye ilan etmiş Ankara şeyini, hareketini. Ondan sonra Ankara'ya mı gideceğiz, burada mı kalacağız padişahımız? Üstad diyor, hepiniz Ankara'ya. Ve talebe, Harp Okulu talebelerini Ankara'ya gönderen Üstad.
Ya.
Evet, <laughs> yani ve Binbaşı Refik Bey ondan sonra
Bana diyor bu kadar zulmeden dostlarıma ben diyor o kadar yardım ettiğim halde <laughs> Rus'un yapmadığını bana yapıyorlar.
yardım. <laughs> Evet, neyse. Kusura bakmayın, meseleden meseleye girdik.
<laughs>
Yani İstiklal, İstiklal Harbi'nin esas kahramanı Üstad. Organize etmiş.
Evet, evet, yani şeyi, evet. Buyurun.
Evet.
Onun için ben Mekke'de olsam buraya gelirim. Ya burada başka bir şey, İhsan abiyle o gün konuştuk ya. Bu Anadolu Yarımadası'nda bir başka bir şey var. Bir ilahi bir tecelli var yani.
Elhamdülillah.
Risale-i Nur'u burada veriyor Allah yani. Ve Cenab-ı Hak bizi de yani acizane
Layık etsin.
o şeye layık etsin. Ha,
Amin.
Amin.
ha.
Amin.
Tamam. Kusura bakmayın, dersi kestik ama bu şey.
Estağfurullah abi. Güzel oldu.
Evet.
Eğer o mübarek camiye ve o muazzam cemaat, iç, cemaat içine o adam girdiği vakit süfli ve edepsizce fuhşa ait şarkıları bağırıp çağırsa, raks edip zıplasa,
Alo. Aleykümselam.
Estağfurullah.
o vakit o haylaz çocukları güldürecek, o serseri ahlaksızları fuhşiyata teşvik ettiği için hoşlarına gidecek ve o İslamiyet'in kusurunu görmekle mütelezziz olan ecnebilerin istihzakârane tebessümlerini celbedecek.
Allah razı olsun. İnşallah. Dersteyiz.
Fakat umum o muazzam ve mübarek cemaatin bütün efradından bir nazar-ı nefret ve tahkir celbedecektir. Esfel-i safiliğine sukut derecesinde nazarlarında alçak görünecektir. İşte aynen bu misal gibi alem-i İslam ve Asya muazzam bir camidir. Ve içinde ehli iman ve ehli hakikat o camideki muhterem cemaattir. O haylaz çocuklar ise çocuk akıllı dal kavuklardır. O serseri ahlaksızlar frenk meşrep, milliyetsiz, dinsiz heriflerdir. Ecnebi seyircileri ise ecnebilerin naşir efkarı olan gazetecilerdir. Her bir Müslüman, hususan ehli fazıl ve kemal ise bu camide derecesine göre bir mevki olur, görünür, nazar-ı dikkat ona çevrilir.
Eğer İslamiyet'in bir sırrı esası olan ihlas ve rıza-i ilahi cihetinde Kur'an-ı Hakîm'in ders verdiği ahkam ve hakaik-ı kutsiyeye dair harekat ve amal ondan sudur etse, lisan-ı hali manen ayat-ı Kur'aniyeyi okusa, o vakit manen alem-i İslam'ın her bir ferdinin virdi zebanı olan Allahümme afir lil mu'minine vel mu'minat duasında dahil olup hissedar olur ve umumu ile uhuvvetkârane alakadar olur.
Evet.
Yalnız hayvanat-ı muzırra nevinden bazı ehli dalaletin ve sakallı çocuklar hükmündeki bazı ahmakların nazarlarında kıymeti görünmez. Eğer o adam medar-ı şeref tanıdığı bütün ecdadını ve medar-ı iftihar bildiği bütün geçmişlerini ve ruhen noktayı istinat telakki ettiği selef-i salihinin cadde-i nuranilerini terk edip heveskârane, hevaperestane, riyakârane, şöhretperverane, bid'akârane işlerde ve harekatta bulunsa, manen bütün ehli hakikat ve ehli imanın nazarında en alçak mevkiye düşer. İttekû firâsetel mü'mini fe innehu yenzuru binurillah sırrına göre ehli iman ne kadar ami ve cahil de olsa, aklı derk etmediği halde kalbi öyle hotfuruş adamları görse soğuk görür, manen nefret eder.
Maşallah.
İşte hubbu caha meftun ve şöhretperestliğe müptela adam, ikinci adam, hadsiz bir cemaatin nazarında esfel-i safiliğine düşer. Ehemmiyetsiz ve müstehzi ve hezeyancı bazı serserilerin nazarında muvakkat ve menhus bir mevki kazanır. El ahillâ'u yevme izin ba'duhum libadin aduvun illel muttakin sırrına göre dünyada zarar, berzahta azap, ahirette düşman bazı yalancı dostları bulur.
Muvakkat Muvakkat. Bas.
Birinci suretteki adam faraza hubbucağı kalbinden çıkarmazsa, fakat ihlası ve rıza-i ilahiyi esas tutmak ve hubbucahı hedef ittihaz etmemek şartıyla bir nevi meşru makamı manevi hem muhteşem bir makam kazanır ki, o hubbucah damarını kemaliyle tatmin eder. Bu adam az, hem pek az ve ehemmiyetsiz bir şey kaybeder. Ona mukabil çok, hem pek çok kıymetdar, zararsız şeyleri bulur. Belki birkaç yılanı kendinden kaçırır, ona bedel çok mübarek mahlukları arkadaş bulur, onlarla ünsiyet eder.
Hı hı.
Veya ısırıcı yabani eşek arılarını kaçırıp mübarek rahmet şerbetçileri olan arıları kendine celbeder, onların ellerinden bal yer gibi öyle dostları bulur ki daima dualarıyla Ab-ı Kevser gibi feyizler alem-i İslam'ın etrafından onun ruhuna içirilir ve defteri amaline geçirilir. Bir zaman dünyanın bir büyük makamını işgal eden küçük bir insan, şöhretperestlik yolunda büyük bir kabahat işlemekle alem-i İslam'ın nazarında maskara olduğu vakit, geçen temsilin mealini ona ders verdim, başına vurdum, iyi sarstı, fakat kendimi hubbucahtan kurtaramadığım için o ikazım dahi onu uyandırmadı.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.